Makarnanın en güzel hali nasıl olur? Tabii ki Sosero'nun yeni arrabbiata sosuyla. Hadi deneyelim. Bu tarifte makarna olarak penne makarna kullanacağız. Çünkü sosu en iyi tutan makarna cinslerinden bir tanesi. Kaynayan suyumuza biraz tuz atıp birbirlerine yapışmamalarını sağlıyoruz. Sadece 7 dakika haşlayacağız ve sonunda makarnamız olacak. Tamamdır. Şimdi sosa geçebiliriz. Makarnamızı farklı bir seviyeye çıkartacak olan sosumuzu, yani arrabbiata'yı wok tavaya ekliyoruz. Birazdan bunu makarna suyuyla birlikte açacağız. Sosumuzu biraz kavuruyoruz. Ardından makarna suyumuzdan bir kepçe kadar atıp sosumuzu açıyoruz. Eğer siz sosunuzu kıvamlı seviyorsanız su eklemeyebilirsiniz. Makarnalarımızı bir süzgeç yardımıyla alıyoruz ve özellikle yıkamadan sosumuzun içine bırakıyoruz. Sosumuzu iyice makarnaya özdeşleşsin diye karıştırıyoruz. Güzelce karıştıralım ki makarna sosu emsin. Biraz çektireceğiz bunu. Ekstra olarak lezzet vermesi için dilimlenmiş siyah zeytin kullanıyorum. Ama çok değil, kararında. Bir kaşık yeterli olacaktır. Zeytinleri de ekledikten sonra şöyle bir gelişigüzel karıştırıyoruz. Hem renk verdi hem de tat. Kuru domatesden kesinlikle kullanmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle Sosero'nun kuru domatesleri çok lezzetli bir şekilde sunuluyor. Domatesleri jülyen olarak doğruyoruz. Tarifimizin aroma vericisi olan fesleğeni ince ince keserek kullanmanızı tavsiye ederim. Bunun sebebi ise aromasının daha fazla çıkması. Cevizin de aromasından faydalanıyoruz. Son aşama olarak tabaklamaya geçiyoruz. Makarnamızdan güzel bir taban yapıyoruz. Az da olmasın ama dağ gibi de olmasın. Üzerine birazcık kırılmış ceviz, kuru domates, peynirimizi ekliyoruz. Orta kısmına iyice yerleştiriyorum. Tam ortasından bıçakla deliyoruz ki içindeki taze peynir aksın diye. Şu şekilde ortasını açıyoruz. Ve son dokunuş, yeşillik olarak taze fesleğen. Ortasına bırakıyoruz. Hadi deneyelim. Çok iyi.